Avanos Özkonak'tayız. İbrahim kardeşimizin makinesini yaptık. Şu an saatte 400 kiloya yakın çalışıyor. Küspe kırıcı yapmadığımız için makineyi ayıklamakta zorluk çekiyoruz.
Makine büyük makine aldık.
Evet. Şöyle bir yağ verimi var maşallah. Gayet güzel yağ geliyor. İbrahim Bey, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kenan abi, hayırlı uğurlu olsun. Allah işinizi kârınızı rast getirsin. Kazasız belasız çalışın inşallah. Maşallah. Evet, memleketimize bir sanayi tesisinin daha kapasitesini büyüttük.
Verme de bitsin işte.
Şimdi buradan yağ gelişini de göreceğiz bakalım, hızlanacak. Evet. Başladı.